Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle şu oyunu oynayacağız. Hill Climb Racing diye bir oyun. İlk bakışını çekeceğiz. Teşvik Edici kanalından sevgilerle ve saygılarla diyoruz. İşte şu şekilde hop seçiyoruz. Next diyoruz bu şekilde. Start diyoruz. Ve bu şekilde gaza basıyoruz. Oyunun sesi de var. Şu fren oluyor. Bu gayet de güzel şey yapmış bak. Bunlardan da puanlar. Uhu. Eyvah, boynu kırıldı. Temel risk. <laughs> Temel risk. Sonra touch'ta continue. Touch'ta. Start diyoruz. Hemen gaz yapalım. Bir ön kaldıralım şöyle. Şöyle puanları toplayarak altınları oyunu oynuyoruz. Şu an full gaz gidiyoruz. Hiç fena değil. Fazla arkaya gittiği zaman frene basıyoruz. Bu şekilde kendinizi öne doğru ittiriyor. Benzini kaçırdık. Gaza burada bir şey yapmamız. Hadi be, gitti. Boynu kırıldı. Çok feci oldu. Bak değişik bölümler de varmış. Bu kilitliymiş mesela bunlar bak. Değişik değişik bölümler. Yani telefonda bir kasıntı yok, onu söyleyeyim yeniden. O USB kablosunu alıp ekrana yansıttığı ve ekrana video çektiği için bundan kasıntı oluyor. Yani telefonla oyunla bir alakası yok kasıntının. Zaten oyuncunun çoğu telefonda kasıntı yapacağını hiç sanmıyorum bu oyunu. Bunlar da araba çeşitlerimiz. Kilitli tabii şu an. Tanklı da varmış bak, tank olmadı, bu neymiş? Kar aracı, kamyon, formül aracı gibi bir şey. Cengel tabii. 1,5 milyonla bu neymiş? Tren. 1 milyon altın biriktirmemiz gerekiyor. 39 bin. İyi, böyle böyle açacakmışız buraları işte. Ya satın alıyoruz herhalde ya da 500 bin, 39 bin işte, altın yok ki. 100 bin işte. Yani 75 bin isteyen diye bile. Yani bu şekilde ayarlayabiliyormuşuz. Buradan ayarları yapıyormuşuz. Sesi de kapatabiliyormuşuz. Çok yalnız uç güzelmiş. Hop hop.
Teşvik ediciden herkese iyi akşamlar diliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Takip ederseniz seviniriz. Herkese iyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.